gelmişsiniz. Teşekkür ederim vallahi zahmet ettiniz. Kız dediğine bak ya, ne zahmeti? Erdem'i zorlamaya geleceğiz tabii. Güzel haberlerle gelin inşallah. Doğalarımız seninle. evde. Sayma, bulduğumuz doktorlar alanındaki en iyi doktorlar. İnşallah sana da şifa olacaklar. Ya amca oğlu biz de geleydik ya, aklımız kalacak. Aynen amca oğlum ya, he? Hep beraber böyle gider gelirik, olma mı? Yok amca oğlum ya, siz burada kalın. Zaten bir sürü iş var. sipariş var, sonu patlarız. Hem Kenan abi bizimle merak etme. Aklınız kalmasın. Çocuklar bana emanet, tamam mı? Evet. Selma, güzel gelinim benim. İnşallah o günleri de atlatacağız. Derdi veren Allah, dermanında verir. Sen buraları hiç düşünme, değil mi? Ben torunlarıma gözüm gibi bakacağım. Aynen öyle, sen hiç merak etme. Burada güneşe bakacak sürüyle insan var. Evet. bir dua et tamam mı? Tamam, iyileşsin anne. Ağlama, ağlama, ağlamak yok. Ben sizden güç oluyorum, ağlamak yok tamam mı? Olur da ben ileride ağlatalım. Anne darılmak kalmıyor. Tamam. tamam. Ağlamayacak anası ya, ağlamayacak. O hep gülecek. Ailesiyle çok güzel bir hayat olacak onun. İnşallah. Seni çok seviyoruz biliyorsun değil mi? Sakın yalnız hissetme kendini. Ayrıca ne olursa olsun biz hep yanı başında olacağız. Sen kurtuluşun yok yani. İşimizi çabucak halledip dönelim, olur mu? Ben yani Halime annem bakarım dedi de çocukla zor olur. Tamam bir tane, tamam döneriz. Ama sen merak etme zaten kızlar orada. Anamın yanında olurlar, sıkıntı olmaz. E, öyle de. Güneş beni arar, anne kokusunu arar yani. Öyle okuldan dönünce bana sarılmak ister. Hemen dönelim o yüzden. Olur hayatım olur. Korkma biter. Korkma. Geçecek her şey. Başaracağız. Ne mal olursa olsun. Beraber başaracağız. Tamam mı? Geçecek. Ben senin yanındayım.